Basma oraya Şerefim. Daha yeni sildim yerleri.
Yeni temizledin, 10 dakika sonra yine taklaya gelecek. Yani benim ayaklar 36 numara, bir şey olmaz.
Ya basma dedim.
Bana niye kızıyorsun? Ben sana kızıyor muyum? Aha! Şu yürüyen King Kong'a söyle onu. Alo, oğlum sen evde böyle mi yürüyorsun ya? Senin yüzünden bana kızıyor kadın.
Ama...
Şşt, cevap verme Hediye ablana.
Ya sinirlenme Şerefim.
Bir dakika, bir dakika ya. Burada başçavuşun eşeği mi temizlik yapıyor? Bana bak. Ben Tatar çocuğuyum. Beni agresifleştirme. Allah Allah. Al şu parayı. Al şu parayı. Hadi toz ol. Toz ol. Adama bak ya böyle.
E sen de basıyorsun ama.
Ben sinirimden ne yaptığımı biliyor muyum Hediye ablacığım ya?
Ya sinirlenme oğlum, bu genç yaşında öyle. Otur şuraya, ben sana bir çay koyayım. Ne bileyim dertlerini unut, kendi kendine.
Sen şuraya doğru konuş Hediye ablacığım. Benim küçük bir işim var, ben oradan alırım konuştuğunu.
Nereye doğru konuşacağım ben?
Merhaba, boş mu?
Ne istiyorsun Atacan?
Ben değil, Arda istiyor.
Arda mı?
Aramızda kalsın, Arda senden hoşlanıyor.
Benden. Arda. Hoşlanıyor.
Sen de ona karşı boş değilsin canım.
Değil miyim?
Ya değilsin tabii, değilsin. Bugün öğleden sonra seni Kuzguncuk sahilinde bekliyor. Her zamanki yerde.
Her zamanki yer neresi ki?
Hani bir tane durak var ya, onun arkasında bir park var. Orada bekliyor.
Ha, tamam. Da o niye gelmedi peki?
Sen Arda kadar yakışıklı ve talep gören biri olsan kendin gelir misin? Taklaya gelmemek için tabii, dedikodu çıksın istemiyor. Ha, bu konuştuklarımız aramızda kalsın. Ne olur.
Resmen şok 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 oldum ya. Benden laf çıkmaz, merak etme. Öğleden sonra Kuzguncuk'ta. Atacan sağ ol.
Aslında zaman ayırıp benimle buluşmak istediğin için sen sağ ol bebeğim. Yok, kesin bir plazma şart buraya. Ben Amil Bey'le bunu konuşayım, bir şekilde taklaya getiririm Amil Bey'i. Hallederim bunu. Güzel olur ya. Hadi bakalım. Zehra, okulun kendine has bu Nazlı mı? Olsun, benim adım da Atacan ama birisi İsmail dediği zaman bile ben dönüp bakıyorum. Senin Özlem diye bir arkadaşın var mıydı? Arasın mı beni sonra? Aslı? Arda sana bir şey söylemek istiyor ama utandığı için beni gönderdi.
Arda.
Evet.
Ne demek, bana ne söylemek istiyor?
Sanırım bugün Kuzguncuk sahilinde seninle buluşmak istiyor. Öğleden sonra, yani okul çıkışında orada bir otobüs durağı var ya, onun arkasındaki parkta. Evet.
Benimle buluşmak istiyor. Ay inanmıyorum, süpersin Atacan, sen süpersin.
Yok yok, beni ödüllendirme canım. Yalnız özel bir ricası var.
Nedir?
Kimseye bir şey söylemeyeceksin.
Yok, ben kimseye hiçbir şey söylemem.
Tamam mı?
Tamam, ay inan ben zaten anlamıştım.
Tamam.
Bana bakışlarından anlamıştım ben.
<laughs> Canım benim. Canım. Takla. Merhaba kızlar.
Atacan?
Ya Arda'nın bir işi çıktı, gelemedi.
Atacan? Atacan?
Ama ben sizi yüzüstü bırakmak istemedim. Huyum bu. Biz aileden böyle gördük. Ne yapayım?
Demek siz Arda için burada bekliyordunuz ha?
Sen sanki başka bir şey için bekliyordun da.
Vay be. Kızlara bak. Bir erkek yüzünden bana yalan söylüyorsun sen. Yazıklar olsun size.
Unutma canım, o erkek yüzünden sen de bize yalan söyledin.
Kızlar, kızlar sinir yapmayın lütfen ya. Bu adam da böyle, bunu da böyle kabul edeceksiniz. Ne yapalım? Aslında pamuk gibi bir çocuktur. Çapkın ama ne yapalım? Sorumsuz işte. Beraber gideriz canım, üzülmeyin. Nereye gidiyoruz kızlar?
Hiçbir yere.
Bir saniye, bir saniye. Hepiniz mi ya? Aslı? Uçan kuş? Pürneşe? Demet? Demet sen bile mi ya? Ulan taklaya geldik yine ya, iyi mi? Dur bakayım. Aa, Fadıl arıyor. Fadıl. Sorma abi ya. Kızlar gittiler. Vallahi. Bir şey soracağım. Senin Banu diye bir arkadaşın vardı. Bayağı hoşlanıyordu benden. Nefret mi ediyordu? Olsun abi, en güzel aşklar nefretle başlar Fadıl. Fadıl da kapattı. O da taklaya geldi.